Evet sevgili öğrenciler, merhabalar. Bu videomuzda Pisagor bağıntısını kısaca anlatıp birkaç örnekle pekiştirmeye çalışacağız. Pisagor bağıntısı deyince aklımıza hemen e, gelmesi gereken şey dik üçgendir. Pisagor bağıntısı sadece dik üçgenlerde uygulanabilir. Eğer dik üçgen verilmemişse yükseklik indirerek orada bir dik üçgen oluşturmamız gerekir. Bu arada Pisagor bağıntısıyla alakalı tüm içeriklerimizi bulabilmek için Google'da Ragıp Şahin Pisagor yazıp aratırsanız birçok soru çözüm videosu, konu anlatım videosu ve dokümanlar karşınıza çıkacaktır. Başlayalım. Dik üçgen dedik. Önce dik üçgeni tanımamız lazım. Dik üçgende bir tane doksan derecelik dik açı, iki tane de dar açı var biliyorsunuz. Dolayısıyla iki tane dik kenar var. Dik açının karşısındaki kenara hipotenüs deniyor. Kenar açı bağıntılarından bildiğimiz üzere en uzun kenar en büyük açının karşısında olur. Dik üçgende iki dar açı, bir dik açı var demiştik. O halde en büyük kenar dik açının karşısındaki kenardır. Yani hipotenüstür. Hipotenüs dik üçgendeki en uzun kenardır arkadaşlar. Bu önemli. Dik kenarlardan daha uzundur. Peki Pisagor bağıntısı nedir? Pisagor bağıntısı budur arkadaşlar. Dik kenarlar A ve B, hipotenüse C dediğiniz zaman A ile B'nin kareleri C'nin karesine eşit. Dikkat edin, eşitliğin bir tarafında C'nin karesi var. Yani C dediğimiz hipotenüs, en büyük kenar. En büyük kenar eşitliğin diğer tarafında, dik kenarlar ise eşitliğin diğer tarafında olacak şekilde her kenarın karelerini alıyoruz. A kare artı B kare eşittir C kare. Örneğimizi çözelim, daha pekişsin. Dik açımız burada. Karşısındaki kenar hipotenüs. Hipotenüsü eşitliğin bir tarafına yazıyorum. Dik kenarları diğer tarafına yazıyorum. Karelerini alıyorum. X kare o zaman ne olacak arkadaşlar? üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı. dokuz, on altı daha yirmi beş. X kare yirmi beş ise kareköklü sayılardan hatırlayalım. X neydi? beş. X'i burada hipotenüsü beş olarak buluyoruz. Diğer bir örneğimiz. Dik üçgen farklı şekillerde karşımıza çıkabilir. Önemli olan dik açının nerede olduğu. Dik açı burada. Dikkat edin, burada hipotenüsü vermiş. Bize hipotenüsü sormuyor. Diye dik kenar soruluyor. O halde hipotenüsü eşitliğin bir tarafına yazıyorum. Dik kenarlar x ve kök on biri diğer tarafına yazıyorum. X ve kök on bir. Tabi ne yapmam lazım? Karelerini alıyoruz.
altının karesi otuz altı eşittir x kare artı kök on birin karesi on bir. on bir diğer tarafa eksi olarak geçti. X kare eşittir otuz altı eksi on birden yirmi beş. X eşittir ne çıktı? beş çıktı arkadaşlar. Dik kenarı sordu. Ee, bu önemli. Her zaman hipotenüs sorulmayabilir. Dik kenarlar sorulduğunda da verilmeyeni doğru yere yazmanız gerekiyor. Evet, başka bir örneğimiz. Yine dik üçgenimiz var. Dik açımız var. Dik açının karşısı hipotenüs. Hipotenüsü eşitliğin bir tarafına yazdım. Dik kenarları da eşitliğin diğer tarafına yazıyorum. altı ve x. Yine dikkat ederseniz bilinmeyen dik kenar. Karelerini almayı unutmuyoruz. onun karesi yüz eşittir altının karesi otuz altı artı x kare. otuz altı diğer tarafa eksi olarak geçiyor. yüz eksi otuz altı eşittir. Sağ tarafta x kare kaldı. yüzden otuz altı çıktı. altmış dört eşittir x kare. Kaçın karesi altmış dörttür? Yine kareköklü sayılardan hatırlayabilirsiniz. X eşittir sekiz çıkıyor arkadaşlar. Evet, şekilli bir soru. Ev, okul ve kırtasiye arasındaki mesafeler verilmiş. Tabi burada sorulan yer neresi? Ev ile okul arası bize soruluyor. Çünkü ev ile kırtasiye arası verilmiş, kırtasiye ile okul arası verilmiş, ev ile okul arası soruluyor. Arkadaşlar şurada beş yüz ve bin iki yüz gibi büyük sayılar var. Bu sayılarla uğraşmamak adına iki sıfırları siliyorum. Daha sonra iki sıfır ilave edeceğim. Ne oldu dik kenarlarımız? Dik kenarlarımız beş ve on iki oldu. Dik kenarları eşitliğin bir tarafına yazıyorum. doksan derecelik açının karşısındaki hipotenüsü eşitliğin diğer tarafına. Karelerini alıyoruz. Evet. beşin karesi yirmi beş. on ikinin karesi on iki çarpı on iki yüz kırk dört. Sağ tarafta x kare var. yirmi beş ile yüz kırk dördü topluyorsunuz arkadaşlar. yüz altmış dokuz buluyorsunuz. Sağ tarafta ne var? X kare. Her iki tarafın kare kökünü aldığınız zaman x eşittir on üç çıkıyor. X'i ne bulduk? on üç bulduk. iki sıfır silmiştik. iki sıfır ilave ettim. Ne çıktı sonuç? bin üç yüz metre. Diğer bir sorumuz. Dik kenarlar verilmiş arkadaşlar. dört ve sekiz. Ne soruluyor bize? Hipotenüs soruluyor. Hipotenüsü eşitliğin sol tarafına yazdım. Dik kenarları sağ tarafına yazdım. Karelerini alıyorum ve topluyoruz. X kare eşittir dördün karesi on altı. sekizin karesi altmış dört. X kare eşittir on altı artı altmış dörtten seksen.
Kareköklü sayılardan hatırlayın. Her iki tarafın karekökünü aldığınızda x eşittir kök seksen çıkacak. Tabii şıklarda kök seksen bulunmayabilir. Bunu dışarıya çıkarmayı biliyorsunuz. Kök seksen dediğimiz sayı kök on altı çarpı beştir. on altı dışarıya dört olarak çıkar. beş içeride kalır. Ne bulduk sonucu? dört kök beş. X eşittir dört kök beş. Sosyal medya hesaplarımızı takip ediniz. Paylaşımlarımızdan ilk siz haberdar olunuz.